Bugün sizleri Yunanistan'ın saklı cennetlerinden birine, Ege'nin mavi sularında yer alan Milos Adası'na götürüyorum. Adalar arası yolculuk yapmayı sevenler için burası hem doğası hem tarihiyle gerçekten bir keşif noktası. Yunan adalarının çoğu gibi Milos da geleneksel Yunan atmosferini korurken aynı zamanda sakinliği ve huzurluğu ile sizi bambaşka bir dünyaya taşıyor. Hazır mısınız? O zaman gelin Milos'un hem tarihi hem de doğal güzellikleriyle dopdolu dünyasına birlikte adım atalım. Milos Adası nerede ve nasıl ulaşılır? Milos, Yunanistan'ın Kiklad adaları arasında yer alan ve Ege Denizi'nde konumlanan bir ada. Atina'dan feribotla yaklaşık üç dört saatlik bir yolculukla adaya ulaşılabiliyor. Eğer uçakla gelmek isterseniz Milos'un kendi havaalanında bulunuyor ve Atina'dan direkt uçuşlar bulunuyor. Hava yolu ile gitmek isteyenler için uçuşlar yaklaşık kırk beş dakika sürüyor. Ada Pire Limanı'ndan yapılan feribot seferleriyle de oldukça kolay ulaşılabilir. Eğer Atina'ya gelirseniz feribotların sık seferleri olduğu için kolayca bir bilet bulabilirsiniz. Ayrıca adaya komşu diğer adalardan da Naxos ve Paros'a feribotla geçiş yapabilirsiniz. Milos Adası'na Türkiye'den nasıl gelebiliriz? Milos'a Türkiye'den gitmek aslında pek zor değil ama birkaç farklı yol var. Dilersen feribotla, dilersen de önce uçakla Atina'ya geçip oradan feribotla adaya geçebilirsin. En kolay ve popüler seçeneklerden biri feribotla gitmek. Mesela Kuşadası'ndan direkt feribotlar var. Yaz aylarında her şey biraz daha yoğun olabiliyor ama genelde Kuşadası'ndan Milos'a gitmek en rahat yollardan biri. Bodrum veya Çeşme gibi yerlerden de feribotla ulaşabilirsin ama bu biraz daha az yaygın. Eğer uçakla gitmek istersen İstanbul'dan Atina'ya uçup oradan da Milos'a aktarma yapabilirsin. Atina'dan Milos'a uçuşlar oldukça kısa, bir saat bile sürmüyor. Bir diğer seçenek de araba ile Atina'ya gidip oradan feribotla geçmek. Gerçekten yolculukları severim diyorsan bu da keyifli bir seçenek olabilir. Yine de feribotlar yazın daha sık çalışıyor, o yüzden biletini önceden almak iyi bir fikir. Adada konaklama fiyatları nasıl? Milos her bütçeye uygun konaklama seçenekleri sunuyor. Adada hem lüks oteller, tatil köyleri hem de uygun fiyatlı pansiyonlar yer alıyor. Bütçe dostu konaklama, eğer düşük bütçeli bir tatil planlıyorsanız gecelik elli ile yetmiş euro arasında çok sayıda konaklama seçeneği bulabilirsiniz. Orta seviyeli oteller. Orta seviyede bir otel veya apart dairede konaklama fiyatları yüz ile yüz elli euro arasında değişiyor. Eğer lüks bir tatil arayışındaysanız adadaki beş yıldızlı otellerde gecelik iki yüz ile üç yüz elli euro arasında fiyatlarda bulabilirsiniz. Bunun yanı sıra yaz aylarında Milos oldukça popüler bir destinasyon haline geldiği için otel fiyatları artabiliyor. Dolayısıyla yaz tatilini planlıyorsanız rezervasyonunuzu erken yapmanızda fayda var. Milos mutfağı taze deniz ürünleri ve geleneksel Yunan lezzetleriyle oldukça ünlü. Ada birçok yerel restoran ve kafe sunuyor.
Milos tatlısı Milos'a özgü olan ve sıcak ve yaz akşamlarında yenmesi keyifli bir tatlı. Muhteşem dondurması ve meyveli dokusu ile denemenizi tavsiye ederim. Fırınlanmış deniz ürünleri, özellikle balık ve ahtapot gibi deniz ürünleri çok taze ve lezzetli. Souvlaki ve Yunan salatası. Yunan mutfağının temel lezzetlerinden olan souvlaki ve Yunan salatası da burada çok popüler. Özellikle plaj kenarlarında kafe ve restoranlarda sahilde oturup bu lezzetleri tadabilirsiniz. Bazı restoranlar geleneksel Yunan taverna tarzında hizmet veriyor. Burada yerel şarapları deneyebilir ve Milos'a özgü mezeleri keşfedebilirsiniz. Milos Adası turistler için güvenli mi? Milos özellikle güvenliği ile öne çıkan bir ada. Ada sakin ve huzurlu bir atmosfere sahip. Ayrıca ada halkı oldukça misafirperver ve turistlere karşı dostça bir yaklaşım sergiliyorlar. Yalnızca gece geç saatlerde tek başınıza yürümek isterseniz her zaman dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Çünkü Milos büyük turist akışına sahip bir ada değil. Bu yüzden sakinlik arayanlar için harika bir seçenek. Ayrıca adada çok sayıda polis karakolu ve güvenlik noktası da bulunması turistlerin güvende olmasını sağlıyor. Türk vatandaşlarından vize isteniyor mu? Milos, Schengen bölgesinde yer aldığı için Türk vatandaşlarının buraya seyahat etmek için Schengen vizesine sahip olmaları gerekiyor. Eğer Schengen vizeniz varsa Milos'a kolayca giriş yapabilirsiniz. Vize başvurusu yapmak oldukça basit olsa da vize almadan önce doğru belgeleri hazırladığınızdan emin olun. Milos'un hem doğal hem de tarihi zenginlikleriyle dolu bir ada olduğunu söylemek mümkün. İşte mutlaka görmeniz gereken birkaç yer. Sarakiniko plajı, efsanevi beyaz kayalıklarıyla ünlü bu plaj adanın en ikonik görüntülerinden birine sahip. Burada fotoğraf çekmeyi kesinlikle unutmayın. Kleftiko Koyu, Milos'un tekneyle ulaşılabilen bu harika koyu, deniz mağaraları ve kristal berraklığında suyu ile ünlüdür. Tekne turları ile buraya gitmek kesinlikle harika bir deneyim. Plaka Köyü, bu dağ köyü adanın en yüksek noktalarından birine yerleşmiştir. Yokuşlu dar sokaklarında gezebilir, geleneksel Yunan evlerini keşfedebilirsiniz. Plaka'dan muazzam manzaralar da elde edebilirsiniz. Milos Arkeoloji Müzesi, Milos'un tarihini keşfetmek için bu müzeye uğrayın. Özellikle Venüs ve Milo heykeli burada sergileniyor. Vani Koyu, bu eski volkanik bölge kaya yapıları ve deniz mağaralarıyla oldukça etkileyici bir yer. Milos'ta yapılacak aktivitelere değinmeden olmaz. Milos'un denizaltı dünyası da oldukça etkileyici. Yunanistan'ın en iyi dalış alanlarından biri burada. Renkli mercanlar, balıklar ve batıklar dalış için harika fırsatlar sunuyor. Tekne turları adanın etrafındaki gizli koylar ve mağaraları keşfetmek için harika bir yol. Bu turlar genellikle Kleftiko Koyu, Sikia Mağarası gibi ulaşılması zor noktaları kapsar.
Yürüyüş ve trekking. Ada dağlık yapısı ve yürüyüş parkurlarıyla doğa sevenler için gerçekten muhteşem bir yer. Özellikle Kleftiko'ya yürüyüş yapmak zorlu ama keyifli bir deneyim sunuyor. Milos'un bazı köylerine ve plajlarına A T V kiralayarak rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Milos'ta alışveriş yaparken yerel zanaatkarların el yapımı seramikleri, takıları ve el yapımı tekstil ürünlerini bulabilirsiniz. Ayrıca adada yerel ürünleriyle ünlüdür. Özellikle zeytinyağı ve bal alabilirsiniz. Ve işte Milos adasına dair her şey. Milos hem doğal güzellikleriyle hem de tarihi dokusuyla keşfetmeye değer bir yer. Eğer siz de bu muazzam adayı keşfetmeye karar verirseniz hayatınızın unutulmaz tatil deneyimlerinden birini yaşayacağınızdan eminim. Video size faydalı olduysa lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Milos hakkında ne düşündüğünüzü öğrenmek harika olur. Ayrıca yeni keşifler için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda yeni yerleri keşfetmek üzere. Hoşça kalın.